Dalga dalga gelen neoliberal feminist hareketlerin Last Fetis gibi oyunlarını da görüyoruz. Feminizm adı altında kadını erkeğe karşı düşmanlaştırma, kadın ve erkek cinsiyetlerini birbirlerine ve kendilerine yabancılaştırma girişimlerinin farkındayız. Toplumu devlete, orduya, aile yapısına karşı düşmanlaştırma ve bölme planlarının da farkındayız. Atlantik'ten emir alan sözde kadın kuruluşları kadınımızın sorununu çözemez. Emperyalist sistemin tüm araçlarıyla saldırdığı Türk kadınının bugün en önemli görevi toplumun her alanında var olmak ve bu saldırılara karşı gerçek anlamda Cumhuriyet değerlerine bağlı kurumlarda örgütlü olarak mücadele etmektir. Öncü kadın olarak buradan ilan ediyoruz. ABD ve emperyalizm destekli fonlarla kurulan ve beslenen kurumların toplum yapımıza uymayan planlarla ve yaratmaya çalıştığı algıyla kadınlarımızın hayatlarını karartmasına izin vermedik, vermeyeceğiz. Öznesi kadın ve emek olmayan kadıncılık ile mücadele edeceğiz. Üreten kadın özgür kadındır. Üretimden kopartılıp televizyon ve mutfak arasına sıkıştırılan kadınımızın üreten, başı dik bireyler olması sağlanmalıdır. Üretim içinde olan kadın geleceğe umutla ve güvenle bakacak, özgürleşecektir. Urfa'nın İsot tarlalarında terini toprağa katıp çalışan kadının, kooperatif kurup ürettiğini satarak geleceği inşa eden kadının mutluluğunu ve özgürlüğünü tüm kadınlarımız yaşamalıdır. Bu toprakların kadınları güneşi doğuranlardır ve tarih sahnesindeki onurlu yerlerini alalı çok yıllar olmuştur. Milli mücadeleye omuz vermiş Nene Hatunlar, Fatma Seher Hanımlar, üniversiteli saimeler, cepheye mermi taşırken bebesinin örtüsünü mühimmatın üzerine örten Şerife bacılar, Yirik Fatmalar, Gördesli Makbule ve diğer kahraman büyüklerimizin aziz hatıraları hala yolumuzu, bilincimizi aydınlatıyor.
Vatanın sorunu Türk kadınının sorunudur. Evlatları PKK terör örgütünün uzantısı olan HDP tarafından kaçırılan ve 549 gündür evlat nöbeti tutan Diyarbakır annelerine selam olsun. Hakkari'de, Van'da, Almanya'da nöbet tutan şehit annelerimizle birlikte insanlığın ön cephesinde duran, vatanın bağımsızlığı, bütünlüğü için çelik iradeyle mücadele eden kahraman kadınlarımıza selam olsun. Vatan Partisi ve Öncü Kadın, kahraman kadınlarımızın ve ailelerin en başından itibaren yanında olmuştur, olmaya da devam edecektir. Öncü kadınlarız biz. Ruhumuz, Kurtuluş Savaşı'na omuz vermiş Nene Hatunların, Kara Fatmaların ruhudur. Cesaretimiz, Hacire Akar'ın cesaretidir. Kararlılığımız, kanla, irfanla kurduğumuz Cumhuriyeti sonsuza kadar yaşatma kararlılığıdır. İrademiz, İstiklal Marşımızın korkma diye başlayan iradesidir. Gücümüz, büyük Türk milletinin başı dik kadınları olmamızdandır. Nilüfer çiçekleriyiz biz. Bulanık sularda yetişen ama yaprakları her zaman tertemiz güneşe gülümseyen gelincikleriz. Her türlü sert rüzgara rağmen asla başını eğmeyen. Gücümüzü erkek kadın omuz omuza kurduğumuz Cumhuriyet'in kazanımlarından alırız. Bu 8 Mart'ta mücadele bayrağımızı daha daha yükseltiyoruz. Güneşten ışık yontarak aydınlık yarınlara üreterek, bölüşerek yürüyeceğiz. 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günümüz kutlu olsun. Saygılarımla.